Merhaba. Savaş'ın en çok sevdiği klinikteyiz şu anda. Hatta ofislerden de biri. Nedenini biz de anladık ama sizin de anlamanız için Savaş zaten sizi gezdirecek. Burası YDA Center'da ünlü bir çene cerrahı Abdullah Ceylan'a ait bir diş kliniği. Size burayı gezerken iyi seyirler dilemeden önce bütün detayları, yapılan vejetasyonu ve hasta için öne alınmış tasarım fikirlerini de incelemenizi tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın.